Yüzdün mü ördekçik? Yüz, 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 yüz. Temizlenin. Temiz olun. Evet. Ördeklerimiz yüzüyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Minik havuzları şimdilik. Büyük havuzumuz yakında hazır olacak. Evet, lütfen abone olun. Ördeklerimiz yüzüyorlar, büyüdüler. Lütfen beğenip abone olun. Ördeklerimiz yüzüyorlar. Daha yakından göstermemi isterseniz yazın yoruma. Elime almamı isterseniz, sevmeyi isterseniz yazın. Çok sevimliler değil mi? Evet. Ördeklerimizi şimdi temiz suyumuzda yüzdüreceğim. Gelin bakalım, gelin. Gelin. Suyu biraz bu tarafa alayım. Bakın şimdi yüzdüreceğim. Suyumuz temiz. Ördeklerimizi alalım. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Evet.
Hava çok sıcak. Yüzme hakları var. Evet, şimdi gölgeden daha kaliteli çekeceğim. Gel biraz. Önce sen. Sonra da sen gel. Sen gel. Ay, çıkacak mı? Az mı olmuş su? Beğenmedin mi? Dur koyalım. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Gel gel gel. Gel size su vereceğim bak. Daha çok su. Evet. Lütfen beğenip abone olun. Ördeklerimizi görüyorsunuz. Suyu arttıracağım. Küçük geliyor tabii, daha büyüğünü yapmalıyım. Lütfen beğenin. Yayını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sembol gönderin. Gel gel gel. Piş, piş, piş. Sakin. Evet. Sakin olun. Suyu arttırayım mı? İster misiniz? Hı. Tamam, sakin. Çıkmak mı istiyorsunuz? Durun biraz daha temizlenelim, öyle çıkalım. Gel. Temizlenin iyice. Sakin. Temizleniyoruz. Sakin, sakin, sakin. Burayı temizledik. Havucunu bitirdin mi sen? Harikasın. Tamam. Tam çıkardım seni. Bakın. Kurulanıyor kendisi. Seni de yıkayalım güzelce bir. Şu hareketlerin tatlılığına bakın. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Kurulanışını izleyin. Bakın burada burasını temizliyoruz. Birazcık kirlenmiş. Dünyalar tatlısı ya. Kursağı dolu maşallah. İnanılmaz tatlı. Kanatlarını seviyorum şu anda, yıkıyorum. Merhabalar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Çok tatlılar. Evet, çıkartayım artık. Bakın şuraya getireyim ya da. Burada daha güzel görebilirsiniz. Diğer eşini de buraya getireyim. Dostum beğenip abone olmayı unutma. Ne yapmamı istersin? Ördeklerimizi seviyorum. Bak, banyo yaptılar, temizlendiler. Yüzdüler. Evet, lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olsun. Gel, seni de arkadaşının yanına götüreyim.
Teşekkür ederim abone olduğunuz için. Evet, bakın nasıl kullanıyorlar. Teşekkür ederim abone olan arkadaşlara, beğenenlere. Yavru bunlar daha lütfen. Bunlar bizim sevimli dostlarımız. Çok seviyorum, hep peşimden geliyorlar. Evet. Annelerinden maalesef küçük yaşta ayrıldıkları için kuluçka yumurtasından, kuluçka makinesinin yumurtasından çıktığı için. Evet. Bunun ismini söyleyeyim mi size? Bunlardan birinin ismi Tatlış, birinin ismi Şımarık. Aslında Şımarık olmasın dedi. Ama Şımarık biraz kötü gibi. O yüzden değiştirebiliriz. Şımarık'ın ismi başka bir şey olabilir. İsim tavsiyeniz varsa yazın lütfen. Evet, abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayakları bunların biliyorsunuz. Göstereyim. Şöyle ayakları bunların. Bakın tırnakları biraz şey oldu. Uzadı. Doğada taş falan şey yaptıkları için bu bizim baktığımız ortamda çok taş yok. Kendileri normalde doğada bunu taşla falan yontuyorlar. Evet, sürekli yorum at. Semboller falan. O zaman isim söyleyebilirim belki. 100 tane güzel yorum. Teşekkür ederim. Ördeklerim çoğalırsa olabilir tabii ki. Neden olmasın. Dağıtabilirim o zaman. Abone olup beğenin lütfen. Çoğalırsa dağıtırım ördekleri tabii ki. Güvenli bakabileceğine emin olduğum kişilere. Çünkü bunlar insanın biricik dostu, arkadaşı oluyor zamanla. Evet, şu açıdan daha mı güzel gözüküyor acaba? Bakın nasıl temizleniyorlar, gördünüz mü? Yani resmen banyo yaptılar. Evet, beğenin, abone olun lütfen dostlar. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Sizce hangisi erkek, hangisi dişi? Bununla ilgili yorum yapabilirsiniz. Bunlardan birisi erkek, birisi dişi. Bakın dudak rengi falan farklı ikisine dikkatli baktığınızda. Birininki turuncu, birininki beyazımsı. Sarı gibi. İsterseniz şu tarafa alayım ördekleri. Bu tarafta daha iyi şey yapabilirler, gözükebilirler.
Evet, Kocaeli'ye selam olsun o zaman. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Genelde Azeri kardeşlerimiz geliyordu. Onlara da selam olsun bu arada yayına gelen. Her yayında söylüyordu. Bunlar da geliyorlardı. Bu yayına da gelmişlerdir diye tahmin ediyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Dünyanın her yerine selam olsun bu arada. Evet, bu ismini söyle muhabbetini neden seviyorsunuz onu merak ediyorum. Onu da yazarsan sevinirim ya. Herkes böyle diyor, ismimi söyle, ismimi söyle. İsim söylenince ne hissediyorsun? Onu da yazarsan sevinirim. Bu arada sembol atanlara da teşekkür ederim yandan. Evet, bakın ağzını kullanıyorlar çoğu şey için. Büyük ihtimalle ördeklerin beyninde de ağız kısmını sembolize eden kısımlar daha büyüktür insanınkinden. Çünkü insanlar genelde kollarını, ayaklarını kullanıyor işler için. Ördekler ağızlarını kullanıyor. Bakın yıkandığında kulakları belirginleşmiş. Normalde ördeklerin kulaklarını göremezsiniz kolay kolay. Görüyor musunuz kulağını? Kulağındaki deliği. Muhteşem hayvanlar gerçekten. Evet, abone olmayı unutmayın lütfen beğenip. Evet, çıkıyorsan lütfen kanalımdaki diğer videolara da bak. Onları da beğen. Yorumla sevdiklerini. Daha sonra da görüşürüz inşallah. Evet. Çıkan arkadaşlardan isteğim bu kadar. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Ördeklerimize bakıyoruz. Kurulanıyorlar şu anda. Dünyanın en tatlı hayvanlarından bir tanesi bence ya. Şu tatlılığa bakın. Bir yüzüşleri var. Yürüyüşleri hele paytak paytak. Lütfen abone olmayanlar abone olsun. Bakın ağızlarını ne kadar kullanıyor dediğim gibi. Eminim bunların ağızlarının beyinde kapladığı alan çok fazladır ya. Ağızlarına nöronlar sanki sadece ağızlarına çalışıyor bakın. Hiç kanatlarını kullanmıyorlar. Ha, gitmedin mi? Anlat o zaman. En sevdiğin hayvan hangisi? Yazın. Herkes en sevdiği hayvanı yazsın lütfen. Evet. Yemek veriyorum isterseniz birazdan. Yem yiyişlerini görürsünüz. Ne kadar heyecanla yiyorlar görmeniz lazım. Kursakları dolu ama hiç doymuyorlarmış gibi.
Evet. Yemek yiyişini görmek istiyorsanız lütfen kalp atın, beğenin, yorum yapın ya da. Yemek yiyişlerini merak edenler. Beğendiniz mi ördekleri? Şımarık ve tatlış. Evet, yayını beğenmeyen arkadaşlar lütfen beğensinler. Abone olmayanlar da abone olursa sevinirim. Kanalıma hoş geldiniz ilk defa gelenler. Önceden gelenlere de selam olsun. Evet, bu ismi film karakteri gibi olan arkadaş. O hangi filmdi ya? Hangi filmin karakteri diye yazsın lütfen. Yorum yapmış ya demin. Onu merak ettim. Spider-Man miydi acaba? Örümcek Adam filminin karakteriydi sanırım. Siz hangi ördeği daha çok sevdiniz? Turuncu olanı mı, sarı olanı mı gagası? Evet. Yemek yedireyim mi? Görmek ister misiniz? Bakın kamerayı koyayım böyle. Evet, görüyor musunuz? Sizce de çok sevimli hayvanlar değil mi ya? Bakın ayaklarını da çok kullanıyorlar. Kafasını. Hani başı kadar kullanmasalar da şu açıdan daha iyi sanki. En sevdiğiniz hayvan hangisi sizin? Kedi, köpek olanlar yazsın lütfen. Kuş olanlar. Ben kuşları sevdiğim için ördek besliyorum. Daha önce bıldırcın besledim. Muhabbet kuşu besledim. Cennet Sultan papağanına ilgim var. Kekliğe çok ilgim var. Tüm kuşları seviyorum aslında. Evet, lütfen yeni katılan arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalıma hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok mutlu oldum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sevimli ördeklerimle. Bakın nasıl kuyruğunu sallıyor. Çok tatlı değil mi? Zaman geçiriyoruz.
Evet, ördek sendromundan bahsetmiştim. YouTube'daki videomda var. Lütfen ona da bakın. İzleyin. Şunlara bakın ya, çok sevimli değiller mi gerçekten? Nasıl kullanıyorlar değil mi? Yani biz havluyla kullanıyoruz falan. Resmen bizden daha iyi kullanıyorlar ve daha detaylı kullanıyorlar. Ve temizleniyorlar aynı zamanda. Bit, pireye karşı resmen önlem. Vücudunun her yerini temizlediler. Sizin var mı aranızda hayvan besleyenler? Sokak hayvanları için de su koyun lütfen bu sıcak havalarda. Biz koyuyoruz. Siz de koyun, tavsiye ederim. Havalar çok sıcak. Evet. Ördek beslediğimizi duyan birisi portakallı ördek mi yapacaksınız dedi. Ben bu ördeklerin kesilmesini hiç düşünemedim. Düşünmek istemiyorum ama. Hiç yiyen oldu mu portakallı ördek, merak ettim. Lütfen yorumlara yazın. İnsanın beslediği hayvana karşı bir isim koyduğu bir hayvana karşı bir ayrı bir bağ oluyor. Benim de sanırım o şekilde oldu. Şımarık ve tatlışa karşı. İnanılmaz sevimliler. Hala abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olsun. Yemek yedir diyen arkadaşlar yazsın lütfen yorumlara. Evet, abone olursanız eğitim içeriklerini görebilirsiniz. Yemekler paylaşıyorum çeşitli. Hayvanları çok seviyorum. Hayvan videoları göreceksiniz kanalımda. Öz şefkatle ilgili videolarım var. Öz şefkatle ilgileniyorum. Kendimize nasıl nazik davranacağımızı. Hayata dair her şey var kanalımda. Çocuklara yönelik çok fazla içerik var. Çevresinde çocuk olanlar için. Muhteşem bir kanal. Evet, beğeni az geliyor arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın, abone olmayı.
Evet, farklı alanlara geçtiler. Ördekleri. Evet, kurulandılar. Ördeklerin tüyleri su tutmaz diyorlar. Ama kurulanmak için görüyorsunuz ki ne kadar uğraştıklarını. Ona rağmen. Muhteşem güzel tüyleri var ama. Şu an ıslak olduğu için tabii çok güzel görünmüyor. Detaylı görünüyor. Ama bence muhteşem. Evet, yayını kapatacağım. Yeterince beğeni ve abone olmuyor sanıyorum. Yayını kapatmayı düşünüyorum. Lütfen abone olun. Beğenin. Diğer içeriklerime de lütfen inceleyin. Hepinize tavsiye ederim. Güzel bilgilendirici videolar var. Videolarıma sözler de yazmaya başladım. Bir süredir Türkçe ve İngilizce'de sözler yazıyorum. İngilizce öğrenmek isteyenler için de kanalımda videolar mevcut. Bakın nasıl kullanıyor. Harika tatlı hayvanlar ya. Evet, bunlar daha ilk aldığımızda avucuma bile sığıyorlardı. Şu an bakın avucumdan daha büyükler yani, inanılmaz. Şu çiçekten küçüktü tamamı kafasını. Şu anda çekirge bile yiyecek seviyedeler yani, kocaman çekirgeleri yiyorlar. Kenelere karşı doğal mücadele gerçekten. Hiç böcek möcek bırakmıyorlar bahçede. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Evet, lütfen abone olmayı unutmayın, beğenip. Hepinizi çok seviyorum. Yayını kapatayım mı arkadaşlar? Yorum yapın lütfen. Abone olup beğenin lütfen. Bir yem vereyim mi? İzlemek ister misiniz? Yem getireyim mi? Yemlenmelerini izlemek istiyor musunuz?
Şöyle yapayım. Şuraya koyayım. Yemini getireyim ben. Güzel gözüküyor mu alnı? Şöyle kameranın önüne doğru. Gidin bakalım, evet. Yaklaşın. Yaklaşın, ben size yemeğinizi getireyim. Bakın kendinize bakabilirsiniz. Kendinizi görüyor musunuz? Evet, şimdi kendilerini göstermek istemediler. Şöyle yapayım. Tekrardan izlemek istemediler kendilerini. Buraya koyacağım. Ve yemeklerini getireceğim. Evet, şimdi çok heyecanlı. Evet, beğenin, abone olun. Şimdi yemlerini koyacağım. Bakın nasıl gelecekler ama. Evet, yemlerini koydum şimdi. Görüşlerini izleyin. Beğenin lütfen şimdi. Abone olmayı unutmayın. Nasıl geldiklerini izleyin. Nasıl yemek yediklerini izleyeceksiniz şimdi. Evet, hala görmediler yemeklerini. Göstereyim mi sizce? Bakın gösteriyorum şimdi. Hadi gelin yemeğinizi yiyin. Bakın evet gördü. Ve inanılmaz yiyorlar. Şimdi beğenip abone olabilirsiniz. Hemen. Müthiş bir yemek yeme. Hiç doymuyorlar artık büyüdüler. Evet. Yayını kapatıyorum artık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.